Merhaba arkadaşlar. Dizi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İkimizin Sırrı hakkında tahminlerimi sunmak istiyorum. Alp ve Neva evliliklerinin gerçekçi görünmesi için hazırlıklara başlarlar. Ece'nin bir anda hayatına dahil olmasıyla şok yaşayan Alp, Holding'de onunla zaman geçirmek zorunda kalır. Seylan Neva'nın kendisine döner olmasından şüphelenince Alp ve Neva'nın ne yaptığını araştırmaya başlar. Diğer yandan Alp ile devamlı birlikte görünen Neva iyice dikkatleri üzerine çekince restoranda zor duruma düşer canlarım benim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım. Kanalıma abone olun ki ilk haberlerden siz haberdar olasınız.